Olarak odaklanma, içsel olarak kendinizle konuşma, telkin
Dinleyip. Evet. Zaten o kayıtlarda zaten bütün bunlar var.
var.
Gözlerini kapat, derin nefes al, nefeslerini verirken yavaş yavaş ver ve kendimi seviyorum de. Kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Huzur içindeyim.
Eksiklik burada mı Ender Bey?
Evet, çünkü biz
Bunu insanlar kendilerine söylemiyor mu?
kendimizden nefret ediyoruz ya. Yani o bir sürü güzel özelliğimiz var ama öfkeliyiz diye mesela kendimizi sürekli eleştiriyoruz yani.
Tek bir tanesine takılıyoruz.
Oysa birçok iyi özelliğimiz var.
Tabii bunların yanında.
Ha? Yani bütün bunları unutuyoruz. İşte evhamlıyı takıyoruz, öfkeye takıyoruz. Evet, yani insan olarak hepimizin eksikleri var. Bunların üzerine gidip biraz biraz çalışmamız lazım.
Peki ruhsal... Evet.
Yani o beynimizi o sakinlik haline getirip olumlamalarla, telkinle, tabii bunları çözemiyorsanız da profesyonel birinden yardım alabilirsiniz.
Çalışmamız lazım. Kesinlikle evet, bu da mümkün.
Ama öncelikle olay nefes egzersizleri, güzel bir müzik, olumlamalar, telkinler, bunlarla kendimize vakit ayırmak. Onun dışında sağlıklı beslenmek, işte tabii ki klasik olarak sigara, alkolden uzak durmak, egzersiz yapmak, dengeli beslenmek, iyi uyumak çok önemli.
Egzersiz yapmak, spor yapmak. Evet. Evet, uyku çok önemli.
Yani siz uyuyamazsanız olmaz yani.
Evet, uykusuzluk da aslında kişiyi fiziksel ve ruhsal olarak hasta eden bir olgu.
Türkiye'de 3 kişiden biri uyku problemi yaşıyor. 3 kişiden biri.
Tabii, tabii.
Yani kronik uykusuzluk o kadar yaygın ki herkes işte haplarla uyumaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Kendi
Bunu daha zihnimizi iyi ve temiz tutarak sağlayabiliriz oysa ki. Ender Bey, ne yazık ki zamanımız doldu. Biz sizi tabii ki ne güzel en kısa zamanda yine programımıza konuk etmek isteriz.
nasıl geçti anlamadım ya. Çok konuşacağımız şeyler var.
Çünkü bu çok geniş bir alan, derya gibi bir alan.
Evet, tabii fitoterapiden bahsedeceğiz.
Tabii, tabii.
Yani mesela en kısa son olarak onu söyleyeyim. Mesela bu terapi, ya fitoterapi ile ilgili mesela böyle faydalı bitkiler var.
Kapatmak zorundayız, hemen alalım. Buyurun.
Onlardan kullanabilirler.
Evet.
İşte sarı kantaron gibi, ginkgo biloba gibi doğal şeylerle.
Tabii, evet. Doğal ve bitkisel, evet. Bunları da öneriyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Evet. En kısa zamanda yine sizi konuk olarak alacağız. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyoruz size efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bugün hafta sonu, cumartesi ve pazar günü hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyoruz. Doktor Ender Vardar'ın da dediği gibi kendinize hiç olmazsa her gün bir yarım saati boş zaman olarak ayırın. Zihninize, kendinize, içinize dönün. Bunun artıları çok fazla olacaktır. Sizi pek çok hastalıktan da eminiz ki koruyacaktır. Pazartesi günü canlı yayında tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize mutlu kalın, sağlıklı kalın diyoruz.